Serinin önceki yapımlarında olduğu gibi tek ve çoklu oyuncu seçenekleriyle oyuna başlıyoruz. Eğer tek kişilik seçeneği tercih ederseniz senaryo modunun yanında Spec Ops bölümüyle karşılaşacaksınız. Bu bölümde tek başınıza ya da arkadaşlarınızla ister görevlere ister de eğlencelik bölümlere katılıyorsunuz. Ancak yapımın en çok merak edilen tarafı kuşkusuz senaryosu. İkinci oyunun kaldığı yerden yapıma devam ediyoruz. Amacımız üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatan isim olan Makarov'u ele geçirmek. Bir tarafta Kaptan Price ve Soap, diğer tarafta ise Sandman'le maceramıza iki koldan iki farklı askerin gözünden devam ediyoruz. Price'ın görevleri geçmiş Call of Duty'lerdeki gibi gizlilik temalı olsa da bir hayli aksiyon içeren görevlere de sahip. Üzerimize doğru bir helikopterin düştüğü bölüm var ki o tür sahneleri Hollywood yapımı aksiyon filmlerinde bile kolay kolay bulamazsınız. Diğer tarafta Sandman komutasındayız. Saldırıya uğrayan Amerikan topraklarını yanımızda onlarca askerle savunuyoruz. Bu bölümlerde bolca kalabalık çatışmalara giriyoruz. Uçaklar, tanklar ve denizaltıların da katılımıyla savaşın hemen her köşesinde bulunabiliyoruz. Koşturup durmaktan sıkılacağımız zaman devreye giren ve oynanışı bir hayli zenginleştiren bu görevlerde asla aracı kullanan kişi olmuyoruz. Bu sayede nereye gideceğimiz derdine düşmeden rahatlıkla aksiyona girebiliyoruz.
Ground forces cannot get to the L Z.
Makarov'un peşinde etkileyici bir senaryoyu takip ederek ilerlediğimiz Modern Warfare üçte bazı sürprizler de yer alıyor.
It's just the two of you from here on out.
Senaryo gereği yaşanan bu durumların sonuçları ne olursa olsun oyuncuya duygusal bir dinamik eklediği tartışılmaz. Yapımın çoklu oyuncu modlarına baktığımızda geniş seçenek yelpazesinden ilk etapta yararlanamadığımızı görüyoruz.
Weapons armory is online. Ammo and weapons upgrades are available.
Standart modlarda başarı sağlayıp onuncu rütbeye kadar geldiğinizde ilk etapta açık olmayan tüm çoklu oyuncu seçenekleri aktif oluyor.
Equipment armory online. You now have access to explosives and armor upgrades.
Spec Ops'taki başarılarınızın da rütbe sistemine etki ettiğini belirtelim.
Air support armory now online. Close.
Görsel olarak Modern Warfare üç türünün en başarılı örneklerinden bir tanesi. Ancak Battlefield üç kadar başarılı efektlere sahip değil. Atmosfer konusunda Infinity Ward'u alkışlamak gerek. Zira yeni Call of Duty adeta bir kaosun içindeymişsiniz gibi ilerliyor. Patlamalar ve yıkıntılar son derece gerçekçi. Çevremizde sürekli bir hareketlilik var, patlamalardan kalan toz bulutları, partikül parçaları her yerde. Bu etkileyici ortamda filmlerde bile göremeyeceğiniz sahnelerin içerisinde yer alıyorsunuz. Sesler açısından da Call of Duty Modern Warfare üç gayet başarılı. Tok ve dikkat çekici silah sesleri ve atmosferin gerçekçi gürültüsü gayet iyi ayarlanmış. Oyunu oynarken gerçekten bir savaş ortamındaymışsınız gibi hissediyorsunuz.